Birçok kişi günlük ekmek almaktansa ekmeği alıp uzun süre tüketmeyi tercih eder. İşte böyle bir zamanda uyandığınızda ekmeğin üzerinde küflerle karşılaştığınızda ne yapmanız gerekir? Sabahın körü ve canınız aşırı derecede peynir ekmek çekiyor. Ekmekliği açtınız ve ah o da ne? Ekmek boydan boya masmavi olmuş. Küflü ekmeği çöpe atacakken penisilinin küften yapıldığını hatırladınız. Küf ne kadar sağlıksız olabilir ki diye düşündünüz. Küflü ekmek yersem ne olur dediniz ve yemek istediniz. İşte tam da bu sırada sizlere bir önerimiz olacak. Tekrar düşünün. İşte o küflü ekmeği yersen neler olabileceğine dair ince gerçekler. Küfler mantarlarla aynı aileden geliyor. Aslında mikroskopla küflere bakarsanız genellikle küçük mantarlara benzediklerini görürsünüz. Tepesinde sporlar ve bu sporlara bağlı sapları vardır. Bu sporlar yemeyi düşündüğünüz o ekmeğin üzerinde astar şekilde mavi yeşil gölgelere benzer ve o rengi verirler. Bu görüntü kimi zaman güzel olsa da unutmayın ki zararlı da olabilir. Birçok çeşit yüz binlerce tür küf vardır ve bu küf türlerinden bazıları alerjileri ve solunum problemlerine neden olabilir. Bazı durumlarda küfler insanları ve hayvanları hasta edebilen bir tür zehir olan mikotoksinler üretirler. Ve tahmin edin bakalım en ünlü mikotoksinlerden biri olan aflatoksin nerede yetişir? Doğru cevap tahıllar ve fındık bitkileridir. Kansere neden olabileceği düşünülen bir tür küf olan aflatoksin üzerinde dünya genelinde bilimsel çalışmaların en çok gerçekleştiği türlerden biridir. Ancak tüm çalışmalara rağmen bu küf türünün kökü henüz kurutulamadı. Aflatoksin seviyelerinin kabul edilebilir sınırlar içinde kalmasını sağlamak için dünya genelinde üretim tesisleri sağlık örgütleri tarafından takip edilmeye devam ediliyor. Küflü kısımları kesip geri kalanı yediğinizde ne olabilir ki diye düşünürsünüz. Tabii ki bunu sorun olarak görmeyebilirsiniz. Ancak yanlış. Ekmeğin kenarında gördüğünüz şey yalnızca kalıbın ucu olabilir. Saplardan küf ekmeğin içine köklerini salabilir. Bu kökler mikotoksinlerin büyümeyi sevdiği yerlerdir. Ek olarak sizi hasta edebilecek görünmez bakteriler küf ile birlikte vücudunuza giriş yapabilir. Bu nedenle lise fen öğretmeniniz penisilin küften üretilmiş tezinde haklıyken küflü bir dilim ekmek yemek bu tez kadar mantıklı olmayabilir. Bir dahaki sefere gece yarısı aç bir şekilde uyandığınızda ekmeğin veya bir kalıp peynirin üzerinde küf var ise atıştırmaktan vazgeçmeniz gerekir. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak onların da bu yanlıştan dönmesini sağlayabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.